Anjiyografi kalp damarlarının görüntülenmesi işlemidir. Biz bu işlemi bilekten ya da kasık atar damarından yapabiliriz. Kasık atar damarını artık neredeyse hiç kullanmıyoruz ve tüm kompleks anjiyo işlemlerini bilekten buradan girdiğimiz ufak kateterler yardımıyla kalp damar görüntülemesi yapabiliyoruz. Ve artık bilekten yaptığımız işlemler ile stent işlemini de yapabiliyoruz. Yani burada bilekten ufak bir atar damardan girip kalpte ciddi damar açma işlemlerini uygulayabiliyoruz. Anjiyo işleminin süresi yaklaşık 4-5 dakikadır. Bu 4-5 dakikada biz tanıyı koyarız. Damarlarda bir tıkanıklık varsa damar açma işlemine geçeriz. Damar açma işleminin boyutu ve süresi damar tıkanıklığının boyutuna bağlıdır. Eğer tıkanıklık ciddiyse, birden fazla damardaysa bu damar açma işleminin süresi 15 dakikadan 1 saat, 1,5 saate kadar sürebilir. Yani anjiyo bir tanı yöntemi iken stent, balon gibi işlemler bir tedavi yöntemidir. Biz anjiyoyu ne zaman yaparız? Eğer ki bir kişinin eforla beraber göğüs ağrısı varsa, yürürken sıkışma hissediyorsa, EKG, ekokardiyografi, efor testi, sintigrafi, koroner tomografi gibi testlerde kalp damar tıkanıklığını gösteren bir bulgu varsa biz koroner anjiyografi yaparız ve bu tıkalı bölgenin tanısını koymaya, tespit etmeye ve bunu açmaya çalışırız. Anjiyodan sonra bilek bölgesine bir tampon yaparız ve yaklaşık 3 saat boyunca biz hastalarımızı izleriz. Çünkü bir kan sulandırıcı yaptığımız için pansumanın bu kan sulandırıcı tedavinin etkisinin geçmesi 3-4 saati bulacaktır. Anjiyo işlemi yapıldıktan sonra eğer ki herhangi bir müdahale yapılmazsa hastamız 3 saat sonra taburcu olabilir. Eğer bir balon ya da stent işlemi yapılması gerekirse o zaman için bir gün hastanede yatması gerekebilir. Balon stent işleminin süresi ise 15 dakika ile 1 saat arasında değişebilir. Yapılan anjiyoda çok damar hastalığı çıkması durumunda, ana koroner tıkanıklığı çıkması durumunda bazen balon stent işlemleri yetersiz gelebilir ve biz bypass önerebiliriz. Ama genellikle yeni nesil girişimsel kardiyoloji işlemleriyle tüm damar tıkanıklıklarının %90'dan fazlasını balon stent işlemleriyle yeni jenerasyon stentler kullanarak açabilmekteyiz ve nadiren bypass ihtiyacı olmaktadır. Anjiyodan sonra doktorumuz damar tıkanıklığına göre sizlere belli bir ilaç tedavisi verebilir ve bunların içerisinde genellikle kan sulandırıcılar bulunur.